Arkadaşlar merhaba. Bugün size tamamlayıcı emeklilik sisteminden bahsedeceğim. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamadan sonra herkesin kafasında soru işaretleri oluşmaya başladı. Kıdem tazminatları kalkıyor mu? Neler olacak? Artık kıdem tazminatı alamayacak mıyız? Gibi sorular oluşmaya başladı. Birçok kanalda da e, televizyon kanallarında, sosyal medyada açıklamalar yapılıyor. Açıkçası ben hani işi bilen biri olarak, yıllarca kıdem tazminatı hesaplamış bir e, finans ve muhasebe uzmanı olarak e, dinlediğimde konuyu bildiğim için konuya vakıf oldum ama birçok arkadaşımız da e, tam da konuyu bilmedikleri için e, bayağı bir tedirgin olmuşlar. O yüzden e, bu kısa videoyu hazırlamaya gerek duydum. Şimdi e, mevcut sistemden bahsedeyim ilk önce isterseniz size. Arkadaşlar, sizin şu anda aldığınız maaşınızın brütü sizin bir yıllık kıdem tazminatına denktir. Bundan e, damga vergisi kesilir. yedi nokta elli dokuz iki bin on dokuz içindi, tam da emin değilim. Çok da e, oynamamıştır zaten. E, bunun dışında hiçbir kesinti yapılmaz. Bu arada sosyal haklarınız varsa bunlar da eklenir. Mesela yemek hakkınız var. İşte sizin bir aylık yemek hakkınız yüz liraysa emeklilikte bir yıllık tazminatınıza bu da eklenir. Örnek veriyorum size. Mesela üç bin lira brüt maaşınız var. Diyelim ki işte yedi elli dokuz kesildi damga vergisi, üç bin lira kaldı diyelim. Sizin bir yıllık tazminat hakkınız üç bin lira. Sizin sosyal hakkınız var. Nedir sosyal hakkınız? Yemek hakkınız vardır. Aylık iki yüz lira. Bir de bu iki yüz lira eklenir. Yani üç bin iki yüz lira sizin bir yıllık kıdem tazminatınızdır. Diyelim ki siz bu iş yerinde beş yıl çalıştınız. beş yıl çalıştığınızda da yine aynı tutarı beşe çarpıyorsunuz. Yani sizin her ay aldığınız brüt ücretiniz aslında sizin bir yıllık kıdem tazminatınıza denktir. Bir yılı tamamlamadan da kıdem tazminatı hakkınız oluşmaz. İhbar tazminatı hakkınız oluşur. Onu diğer videolarımda anlatmıştım zaten, kıdem ve ihbar tazminatını. Şimdi gelelim bu tamamlayıcı emeklilik sistemi nedir? Herkesin dediğim gibi kafası çok karışık. Birincisi arkadaşlar, şu anda yasalaşmış ve başlayan bir şey yok. Yani ortalığı ayağa kaldıran felaket tellalı bazı arkadaşlarımız var. Görüyorum, yazılarını okuyorum, işte videoları seyrediyorum. Şu anda kesinleşmiş bir şey yok. O yüzden e, iki bin yirmi iki yılında başlayacağı öngörülüyor. İki model üzerinde duruluyor. Şimdi kıdem tazminatı hesaplarında biriken tutar çalışanlara altmış yaşına geldiğinde ödenecek. Buna göre altmış yaşınıza geldiğinizde burada biriken paranın yüzde yirmi beşini alıyorsunuz. Kalan tutarı ise e, emeklilik gelirinizi arttırmak için size daha sonrasında veriyorlar. Ha, bu iyi mi kötü mü? Bunu ayrıca konuşuruz. Şimdi e, ilk konut, evlenme, ağır hastalık, işte işten çıkartılma durumlarında durumunuzu belirtirseniz durum değerlendirilecek.
Bu altmış yaşından önce de bu ödemeyi alabilirsiniz. Ama tabii bunları da sınırlama koyacaklarını düşünüyorum. Yoksa herkes bu parayı açıkçası almak ister. Mesela e, ilk konutta biriken paranın yüzde onunu alabiliyorsunuz. Yani kıdem tazminatı fonunuzda sizin yüz bin lira paranız varsa on bin T L'sini çekebiliyorsunuz altmış yaşınıza gelmeden önce. Yani mutlaka buna çok büyük sınırlamalar koyacaklarını düşünüyorum. Yoksa kimse orada açıkçası parasını bırakmaz. Şimdi e, ekonomik yönetimin belirlediği bu durum gerçekleşirse, yasalaşırsa e, herkes buna tabi olmak zorunda kalacak. Şimdi bu durumda e, zorunlu olarak birinci modelde işverenler her ay çalışanın brüt ücretinin yüzde üçünü tamamlayıcı emeklilik fonuna aktarmak durumunda kalacaklar. Şimdi ikinci model öneriliyor bir de, bu da seçenekli bir model. Ben hangisini düşünüyorum, hangisi olabilir fikrimle onu da söyleyeceğim birazdan. Şimdi ikinci model yasalaşırsa seçme hakkı verilecek ya da şu andaki mevcut sistemin devamını tercih edebilirsiniz. Ya da herkes işte isteğine göre buna geçecek. Ama ben bunun olabileceğini düşünmüyorum. Bunda işçiler de prim ödeyecek. Yani ben aslında yapılırsa ilk modelin olacağını düşünüyorum. Devlet açısından bu daha kârlıdır. Her zaman şunu düşün, düşünürüm. Bir yasa yasalaşırsa, yasalaşırken devletin menfaatleri de göz önünde bulundurulur. Aslında burada tabii ki tamamen işçinin menfaatlerinin göz önünde bulundurulması gerekir. Eskiden babalarımız bu emekli maaşlarını aldıkları zaman arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ev alırlardı, işte araba alırlardı, hatta yazlık alanlar olurdu üstüne ek. Şimdi tabii burada para birikmiyor. İnsanlar da artık sürekli bir iş yerinde çalışamıyorlar. Yani eskidenmiş o on yıl bir iş yerinde çalış. Ben biliyorum otuz yıl bir iş yerinde çalışan tanıdığım insanlar var. Yani ben mesleki hayatımda kendimi geliştirebilmek adına bir yere bağlanıp çalışmayı tabii hiçbir zaman uygun görmedim kendi adıma. Ama tabii ki kimi mesleklerde istikrar söz konusu ve kişi mesela gidiyor otuz yıl bir yerde çalışıyor. En son aldığı ücret üç bin lira. otuz çarpı üç bin ve sosyal hakları varsa onlar. E ne olacak? Bu parayı tamamen çekemeyecek. yüzde yirmi beşini alacak. Özel durumlarında işte belirlenen oran kadarını alacak. Yani ben zorunlu modelin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ee, birçok arkadaş da şey konuşuyor. Yani iş yerimizde konuşalım ya da anlaşalım. Bir şekilde ben kıdem tazminatını alayım. Bununla ilgili de mutlaka bir tedbirler alınacaktır. İşte işten ayrıldıysanız tekrar o iş yerine girebilecek misiniz, giremeyecek misiniz? Yani diyorum ya, aslında her türlü emeklilik modeli ve sistem çıktığı zaman Bununla ilgili e, mutlaka devletin de e, alacağı tedbirler olacaktır. Yani tabii biz çalışanlar olarak kendimizi düşünmek zorundayız. Kıdem tazminatınızı düşünmek zorundayız. Yani mesela ben şunu biliyorum, <laughs> çalıştığım patronum ihbar tazminatımın bir kısmını almamamı bile söyledi, rica etti. E ben de kırmadım onu, almadım. Pişman mıyım? Pişmanım. Niye almadım ki? Yani e, bu konularda da tavsiyede bulunuyorum arkadaşlar. Sosyal haklarınızı arayın. O iş yerinden ayrıldığınız zaman o ayrıldığınız patronlarınız hani bir daha sizi arayıp sormuyorlar. Nasılsın, merhaba, iyi misin falan demiyorlar. O yüzden her türlü sosyal hakkınızı alın, benim gibi de yapmayın. Ben dediğim gibi bir kısım parayı almadım yani ihbar tazminatımın yarısını alayım dedim ve karşı tarafla anlaştım. İyi mi yaptım? Bence iyi yapmadım. Çok yanlış bir şey yapmışım. Bugün geldiğim noktada bunu anlıyorum. Bunu da tavsiye olarak size veriyorum. Şimdi e, dediğim gibi benim fikrim birinci modelin, e, yani zorunlu modelin olacağını ben düşünüyorum. E, zorunlu modelde de birçok kıstas koyacaklar. İşte e, şu kadarını çekebilirsin, şu kadarını çekemezsin, yüzde onunu çekersin, yüzde on beşini çekersin. E, keşke tabii benim şahsi fikrimi soracak olursanız ben bu iki sistemi de sevmedim. İkisini de sevmedim. Gene eski sistem olsa biz çalışanların çok daha kârına olacak. Bu arada e, hala emekli olamayan, yaşı bekleyen arkadaşlarımız var. kırk beş yaşını altında değilse tabii kişi buna tabi olmak zorunda değil. kırk beş yaşın altında olanlar biliyorsunuz B E S, bireysel emeklilik sistemine de tabi oluyorlar. Aslında bir şekilde B E S'in değiştirilmiş hali olarak düşünüyorum ben bunu. Sanki yeni bir şeymiş gibi önümüze sürüyorlar. Aslında yeni bir şey değil. Ama dediğim gibi şu anda gazete haberlerinde ve ım, televizyon haberlerinde birçok haber kirliliği de var açıkçası bu konuyla alakalı. Ama işin aslına bakarsak hiçbirimiz bu konuda tam olarak bilgi sahibi değiliz. Tamamen e, Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklama sonrasında bu sistemle ilgili çalışmaların yapıldığını, iki yıl içinde bu sistemin her an değişebileceğini düşünerek hareket edebilirsiniz. Sorularınız varsa emeklilikle ilgili hem nasıl emekli olabilirim, işte emeklilik şartlarım nedir gibi videolarım var. E, videolarımın içinde onlara bakabilirsiniz. Sorularınız varsa yine emeklilikle ilgili bu videomun altına e, sorularınızı bırakabilirsiniz. Tüm soruları da cevaplarım diğer videolarımda incelerseniz. Bu arada yan tarafta bir abone ol butonu var arkadaşlar. Lütfen hepiniz abone olun. Bu arada şunun da duyurusunu yapayım. E, ben kanalımda hem e, sosyal güvenlikle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Bunun yanı sıra teknolojiyle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Bilgisayar programları ile ilgili, özellikle seslendirme, dublaj ve bu tarz programlarla ilgili. E, ve bunun yanı sıra e, canlı yayınlarım başlayacak yakında ve e, yeni bir köşe açmaya karar verdim. Ünlülerle çok güzel anılarım ve hatıralarım var. İlk birincisi hazır, e, montaja girdi. Montajdan çıkınca onu da yayınlayacağım. Aboneme, kanalıma abone olursanız, aboneme kanal olursanız <laughs> ve oradaki bildirim çubuğunu açarsanız tüm yeni videolarım size ulaşmış olur.
Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Sorularınız varsa lütfen çekinmeden yazın. Elimden geldiği kadar sosyal güvenlik uzmanı dostlarımızla birlikte sorularınızı cevaplarız. Kalbimdesiniz, aklımdasınız, başımın da tacısınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.